Bazı arkadaşların videolarını izliyorum. <clears throat> Çok fazla sarıyorlar arıyı. Yani ee, mesela çuvalını atmış, üzerine naylonunu atmış, üzerine pat pat atmış, üzerine minder atmış. Ee, işte çadırını da geçirmiş, tamam. Ama yani bu çok fazla sarma değil mi benim ee, düşünceme göre? İnsan bile çok fazla kat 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 giyindiğinde terleme oluyor içeride. Yani bu e, arıların salkıma girmesine engel bir durum değil ki, sarmama sarmayabilir o kadar. En fazla işte şu kapağın altında strafor, altı sızdırmaz olması lazım. Tamam, naylon, e, torba yeterlidir yani. Şurada bir bölme tahtası. Burada arılar salkımda. Yani başka bir şeye gerek yok diye düşünüyorum.